Şimdi bizim çalıştığımız yerde Kahya'nın oğlu var. Askerden kesin dönüş yapınca Esmer buna he dedi. Vallahi billahi he dedi. Ama çok efendi çocuk. Öğretmen çıktı. <laughs> Sonra tayinleri çıktı gittiler.
Nerede oturuyorlar?
Nerede o? Ama nerede oturacaklar be? Antalya'da oturuyorlar. Ah sormayın. Böyle denize nazır bir ev. Kocaman bir balkon. Evin sıcak suyu da var, soğuk suyu da var.
Ne iyiymiş öyle öğretmen maaşıyla.
Ha, babası variyetli. Ev aldılar. Vallahi.
Kahyalıkla mı? Ya.
Kahyalık dediysek de o kadar da değil.
Neredeydin bu kadar ay? Yengen de ortada yokmuş. Köye gittim araştırdım. Adamın kapatması olmuşsun dediler.
Yok öyle bir şey. Yengemle birlikteydik. Saklandık başka bir şehirde.
Seni tanımam. Nasıl bir kızsın bilmem. Ama duyduklarım hiç iyi değil. Bu masum da peşindeymiş. Bu evde birbirine katmadan seni başka bir yere yollamam lazım. Yoksa benim elimden de bir kaza çıkacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bize biraz müsaade hanımlar. Reyhan Hanım'la biraz konuşacaklarım var.
Müsaade falan yok onlara. Konuşacak bir şeyim yok seninle benim.
Uzun etme. Komşuların kaçmıyor ya. Şimdi anlat bakalım. Kiminle evlenmiş senin şu Esmer?
Sana ne? Düş artık yakamızdan. Defol git buradan.
Evlenmez o kimseyle. Çabuk söyle bana yerini yoksa yaşatmam seni bugün.
Aa! Bana bak. Düş artık yakamızdan. Oynama kızın gururuyla daha fazla. Ya evlendi işte. Kessen de öldürsen de bu böyle. Evlendi. Defol git buradan. Rahat bırak bizi.
Ne oluyor burada? Bırak kadını. Ne diyeceksen bize de bakalım.
Senin yakanı bırakmayacağım Reyhan Hanım. Bir şeyler çeviriyorsunuz ve bana tek tek anlatacaksın. Bir daha da sakın bana o evlendi masalını anlatma.
Reyhan. İyi misin komşum?
Ay bıktım be. Kızın peşini bırakmadı bir türlü. Ay evli barklı adam. Çoluk çocuk sahibi. Ben ne güzel kızı evlendirdim. Temiz pak bir çocukla. Ama hala kızın peşinde.
Üzülme Reyhan abla. Bir daha gelemez bu köye. Sen bir deseydin hele bak bakalım gelebiliyor muydu bu köye? Kime verdin kızı? İyi bir yere mi?
İyi iyi. Öğretmen. <laughs>